Ulan. Oyun bu tarafta O B T. Şimdi hep videolarımı niye kötü diyorsun arkadaşım? Yani ben seninkine hiç kötü dedim mi? He? Böyle bir şey olur mu arkadaş ya? Onu yapıyoruz, uğraşıyoruz o kadar. Bilmiyorum. Bakın arkadaşlar, hatta göstereyim. Anlarsınız şimdi dediklerini. Hatta göstereyim, bir bakın. Bir bakın bana ne yaptıklarına. Allah'ım yarabbim, böyle bir şey olmaz. Allah'ım. Yani abi bıktım bıktım. Bekle bir dakika, bir açılsın artık. Ne diyor ya o? Videolarınız abi bak. Bakın şimdi. Görürsünüz. Sesi kıstım bu arada. Bakın abi. Bakın şimdi anlarsınız. Of, bir kasıyor ya, bak gıcık oldu. Hı, bekle bir dakika. Bakın arkadaşlar. Aha bakın. Aha bakın yazdığı yoruma. Aha yazdığı yoruma bakın. Aha yazdığı yoruma bakın. Yazdığı yoruma bakın. Ulan kendin yap. Kendin yap. Vallahi bir şey demiyorum. Kendin yap. Kendin yap. Vallahi bir şey demiyorum ben. Allah'ım. Ben senin videolarına Allah aşkına bir şey diyor muyum ya? Bir de beğenmemiş. Bir de dislike atmış. Allah'ım. Allah'ım ya Rabbim. Bir de dislike atıyor. Bir de dislike atmış. Allah'ım kendin yap. Ben senin videolarına hiç dislike atıyor muyum? Allah'ım ya Rabbim. Ben senin videolarına hiç dislike atıyor muyum? Allah'ım ya Rabbim ya. Ben senin videolarına hiç dislike atıyor muyum? Allah'ım. Ben, ben senin işte videolarına dislike atıyor muyum? Allah'ım ya Rabbim ya. Allah'ım ya Rabbim. Neyse arkadaşlar, yirmi üç Nisan'ınız kutlu olsun. Bay bay.